Mahalleye geldim. Şimdi burası en tehlikeli denilen Liyari Mahallesi. Zaten ne yol var ne bir şey var. Birazdan motoru park edecek arkadaş. Yürüyerek gezeceğim bu mahalleyi. Şu ana kadar gördüğüm, Karachi'deki gördüğüm en kötü yer diyebilirim herhalde. Yani çok fakirlik gördüm ben burada da bu en nirvanası diyebilirim yani. İnsanlar burada yaşıyor. Yaşamak zorundalar. Çok ara sokaklarına girmeyeceğim. Sadece ana caddelerini gezeceğim. Çünkü burada o kadar çok böyle can güvenliği yok. Durum bu şekilde. Liyari Mahallesi bu şekilde. Daha detaylı çekmeye çalışacağım. Birazdan ineceğiz motordan.